Yeni bir haftaya başlıyoruz. Şimdi her pazar yaptığımız gibi Mesele Ekonomi'de bu haftanın sorularına bakacağız. Bu hafta elbette Merkez Bankası faiz kararı açıklayacak. Şimdi Merkez Bankası ne İsa'ya yaranabiliyor ne Musa'ya yaranabiliyor ve büyük olasılıkla yine öyle olacak. Yani güzel Türkçemizdeki atasözünde olduğu gibi ne İsa'ya yaranabilecek ne de Musa'ya yaranabilecek. Yani ne piyasaları tatmin edebilecek, ne yabancı yatırımcıları tam tatmin edebilecek, ne de bu arada reel sektör tatmin edebilecek. Reel sektör çok daha büyük faiz indirimi istiyor ama enflasyon düşmüyor. O yüzden de o beklenen büyük indirimleri yapamıyor Merkez Bankası. Piyasa ise aslında faiz indirimi yapmamasını istiyor. Enflasyon düşmediği için. Ama Merkez Bankası büyük olasılıkla bu hafta bir indirim yapacak. 150 baz puanlık bir indirim yapacak. En azından anketlerdeki beklenti öyle. Geçen hafta piyasa katılımcıları anketi geldi. Merkez Bankası'nın yarı resmi anketi. Orada da yine 150 baz puanlık bir indirim beklendiğini gördük. Ama 150 baz puan aslında yani enflasyon bu kadar yüksekken, %3'ün üzerinde gelmişken TÜİK'in enflasyonu ve işin ilginci bu ay için de %3 civarında bir enflasyon beklenmeye başlanmışken çok aslında hani gereksiz bir indirim olacak. Aslında yani piyasa tarafına, ekonomistlere falan baktığımızda yani enflasyon düşmüyorken o zaman sıkı para politikasının devam etmesi gerekir beklentisi var. Ama Merkez Bankası onu yapamayacak büyük olasılıkla. En azından verilen mesajlara baktığımızda, Merkez Bankası Başkanı'nın verdiği mesajlara baktığımızda, Cevdet Akçay'ın da geçen hafta yaptığı açıklamaya baktığımızda aslında bu hafta bir indirim yapacak gibi. Ama bu indirim aslında enflasyonla mücadelede biraz böyle hani gevşeme olacak, gevşeme sinyali olarak da algılanacak. O yüzden işte ne İsa'ya ne Musa'ya yaranabiliyor diyorum. Yani 150 baz puanlık bir indirime gerek var mı şu anda? Yani enflasyon düşüremiyorsunuz ama bunu açıkça söylemek lazım. Merkez Bankası Başkanı bin dereden su getiriyor yaptığı konuşmalarda. İşte geçtiğimiz hafta yurt dışında yine bir konuşması vardı. Ve yurt içinde talep çok canlı, bunu söylüyor ve bunun başka sebepleri olduğunu söylüyor. Daha önce altın fiyatları dedi. Altın fiyatlarındaki bu yükseliş bizim enflasyonla mücadelemize zarar veriyor dedi. Geçen hafta da bu sefer e-faturalara dikkat çekmiş. Yani şimdi e-fatura kullanımında büyük bir artış var. Onun da yurt içi talebi gereğinden fazla canlı gösterdiğini veya canlı tuttuğunu, diri tuttuğunu söylüyor. Yani hep böyle bir hani gerekçe, yani enflasyon neden düşmüyor bir gerekçe buluyoruz Fatih Karahan'ın konuşmalarında. Ama sonuçta gerçek değişmiyor, tabela değişmiyor. Tabela enflasyon yüksek. %3'ün üzerinde. Yani %3.23 geldi son TÜİK'in enflasyonu. Ve şimdi bu ayın enflasyonu için de Hakan Kara, ki bu kanalda çok güzel bir röportajı vardı. Merkez Bankası eski baş ekonomistinin %3 civarında bekliyorum dedi. Çağrı Sarıkaya, Akbank'ın baş ekonomisti ama Merkez Bankası eski araştırma müdürüydü. %2.80 enflasyon bekliyorum dedi. Yani 2 ayda %6'ya yakın Eylül'de ve Ekim'de enflasyon göreceğiz. Yani enflasyonda ciddi bir problem var. Çok net biçimde görülüyor. Gıda enflasyonu %4'ün üzerinde. Yani gıda enflasyonunda ciddi bir problem var.
Ve her ay hani başka bir sektörden çok yüksek enflasyonlar görüyoruz. Yani bir problem var. Merkez Bankası yani adını koymak lazım işin doğrusu. Yani merkezde 3 sene oldu neredeyse. Merkez Bankası enflasyonla mücadelede başarılı gözükmüyor. Hadi adını da koyalım. Hani şu anda yani şu son enflasyonlardan baktığımızda bir başarısızlık var. O zaman daha sıkı durması gerekmiyor hani böyle baktığımızda. Ve bu arada tabii sadece faiz de değil problem. Aynı zamanda bütçe tarafının daha sıkı olması gerekmiyor mu? Devletin kemer sıkması gerekmiyor mu? Tamam, vergi gelirlerini arttırmaya çalışıyorlar falan ama bir yandan da kamu harcamaları tam gaz sürüyorken kamu harcamalarının kısılması gerekmiyor mu? Diğer yandan yapısal reformların yapılması gerekmiyor mu? Yani demokrasi tarafında adımların atılması, yani antidemokratik uygulamalardan en azından vazgeçilmesi veya bir miktar geri adım atılması, hani söyle yumuşatmaya çalışıyorum Türkiye'nin malum koşulları dolayısıyla. Ama yani sorun çok boyutlu. Sadece para politikasıyla çözülebilecek gibi değil. Sadece para politikasıyla çözmeye çalışıyor ekonomi yönetimi ve sadece para politikasıyla çözmeye çalışan ekonomi yönetimi bu arada para politikasında enflasyon sorunu henüz daha çözülmeden gevşetecek şimdi Perşembe. Yani büyük olasılıkla 150 baz puanlık bir indirim yapacak. Yani bu bir kere dediğim gibi yani güzel Türkçemizdeki atasözünde olduğu gibi İsa'ya yaranamayacak. Yani piyasaya, ekonomistlere yaranamayacak. Ama diğer yandan reel sektörün de ya sırtında gerçekten çok büyük bir yük var. Yani 3 seneye uzadı. Yani çok uzun süren bir dezenflasyon programı, çok uzun süren bir sıkı para politikası, çok uzun süren bir yüksek faiz dönemi, makro ihtiyati önlemler filan. Gerçekten yani reel sektörün de canı çıkmak üzere sahiden. Yani özellikle bazı alt sektörlerde işte PMI'lara, yani satın alma yöneticileri endekslere baktığımızda tekstil gibi, inşaat gibi, yani pek çok az, sadece onlar da değil. Yani pek çok alt sektörde durumun çok fena olduğunu net biçimde görüyoruz. Yani bir iki tane sektör kurtarıyor, gıda gibi. Ama şu anda gerçekten reel sektörde durum fena. Onlar da faizin inmesi böyle 150 baz puan falan değil, yani daha çok iyi, daha yüksek oranlı indirimler bekliyorlar bir. İki, şu kredi kısıtlarının biraz gevşetilmesini bekliyorlar. Makro ihtiyati önlemlerin, çok uzun zamandır süren önlemlerin biraz yine yumuşatılmasını bekliyorlar. Ama onu da yapamayacak. Yani Musa'ya da yaranamayacak Merkez Bankası. Yani yapacağı indirim işte en fazla 150 baz puan olacak. Tabii yani Merkez Bankası bizi mahcup bırakırsa Perşembe, hiç indirim yapmazsa o zaman şimdiden peşinen özür dileyelim. Ama dediğim gibi başkanın konuşmalarına, verdiği mesajlara baktığımızda ve kendi yarı resmi anketine baktığımızda indirim sınırlı bir indirim olacak gibi. Ama o da reel sektörün derdine çare olmayacak. Piyasanın enflasyon derdine de çare olmayacak. Yani aslında durumu idare etmeye çalışan, böyle hani biraz daha idareyi maslahat yapan bir hani şu anda Merkez Bankası yönetimi var gibi maalesef görünüyor. Umarım beni mahcup eder bu hafta veya sadece bu hafta da değil, önümüzdeki dönemde alacağı kararlarda, izleyeceği politikada. Ama tekrar şunu altını çizeyim. Sadece yüksek faizle de çözülebilecek bir mesele değil artık enflasyon Türkiye'de. Çözülse zaten çoktan çözülürdü. Yani başka taraflarda problemler var dediğim gibi.
Yani sadece faizle değil, aynı zamanda yapısal reformlarla, bütçeyle, maliyeyle ve bu arada hukukla, hukuk devletiyle, demokrasiyle topyekün bir programın aslında açıklanması gerekiyor. Evet, bu haftanın en önemli anı toparlayacak olursak Perşembe saat 14 Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun faiz kararı. Ve iki, piyasaların bu hafta yanıt arayacağı, yanıtını merakla bekleyeceği ikinci soru, ikinci büyük soru. Yani bu haftanın ikinci büyük gündem maddesi, o da Cuma, yani Merkez Bankası'nın faiz kararından bir gün sonra CHP'nin kurultay davası. CHP'nin kurultay davasının her duruşmasında piyasaların gerim gerim gerildiğini biliyoruz. Yani şimdi işte bu davada CHP'ye kayyum atanacak ya da şu anki yönetim düşürülecek, eski yönetim Kılıçdaroğlu yönetimi geri gelecek düşüncesi, beklentisi piyasayı geriyor. Yani borsaya satış getiriyor, tahvillere satış getiriyor. Daha önce böyle oldu. Şimdi yine bu hafta büyük olasılıkla bir miktar piyasa gerilecek. Zaten geçtiğimiz hafta borsanın kötüye gidişinin bir sebebi de buydu. Yani ana sebebi buydu demiyorum tabii. Ama sebeplerinden biri buydu. Geriyor sonuçta. Ama tabii diğer yandan şu var. İlk iki duruşmada kayyum atanmamış olması ya da mevcut yönetimin düşürülmemiş olması Haziran'da ve Eylül'de. Yani bugüne kadar bu kararı alacak olsaydı mahkeme alırdı diye düşündürüyor. Daha önce değinmiştim. Gökçer Tahincioğlu da çok deneyimli bir Ankara gazetecisi. Yani normalde aslında mahkeme böyle bir karar alacak olsaydı çoktan alacağını, yani öyle bir tasarrufta bulunacak olsaydı CHP'nin kurultayına dair çoktan bulunacağını ve bugüne kadar bulunmamış olmasının da aslında bulunmaya niyetinin olmadığını yazmıştı. Yani gayet mantıklı bir yorum. Yani hukuk perspektifinden baktığımızda aslında şimdi olasılık azalmış durumda. Yani bu cuma günü öyle bir kararın çıkma olasılığı, yani mevcut yönetimin düşürülme olasılığı azalmış durumda. Yani bu aslında piyasa açısından iyi. Çok fazla gerilmemesi belki de bundan kaynaklandı geçtiğimiz hafta. Bu hafta da yine biraz ondan kaynaklanacak ama diğer yandan burası da Türkiye. Yani her an böyle taş düşebileceğini biliyoruz Türkiye'de. Dolayısıyla hani Türkiye'de ne olur ne olmaz diye şimdi yine düşüneceğiz. Yani herkes düşünecek bu hafta, piyasa da düşünecek. Dolayısıyla bunun bir tedirginliği hafta boyunca olacak. Ama sanki hani bugüne kadar gelen işaretler, işte Tahincioğlu'nun yorumunda gördüğümüz gibi bugüne kadar bu kararı almamış olması mahkemenin sanki bu haftada almayacağını bize gösteriyor ama diğer yandan tabii demokrasinin kılıcı gibi de bu dava önümüzdeki dönemde de ana muhalefet partisi yani CHP'nin üzerinde sallanmaya devam edecek. Evet, ikinci büyük soru bu hafta piyasalara yön verecek kurultay davası bu hafta Cuma günü ne olacak? Ve 3, bu haftanın üçüncü büyük sorusu aslında dünya piyasaları açısından en büyük soru, çok kritik bir soru. Trump ne diyecek? Yani Trump ABD Başkanı bir şey dediğinde, özellikle bu Çin'le ilgili ne zaman bir şey söylese, böyle bir büyük laf etse piyasaları beşik gibi sallıyor. Trump'ın Çin'le ilgili sözleri. Şimdi Cuma günü Yani geçtiğimiz gün biliyorsunuz Çin'e yüksek vergiler, yüksek gümrük vergileri sürdürülebilir değil dedi. Oysa ta kendisi bir hafta önce, bir önceki cuma demişti ki Çin'e ek %100 gümrük vergisi koyacağım. Ve o söz üzerine de piyasalarda bir deprem yaşanmıştı. Ama diğer yandan da altında bir ciddi bir yükseliş olmuştu aynı sebeple. Borsalar, dünya borsaları düşmüştü. Bizim borsaya satış gelmişti. Kriptolarda inanılmaz düşüşler görmüştük. Bitcoin 104 bin doların altına inmişti. Ama şimdi dün Cuma günü o cümlesini bir anda aslında tersine çevirdi, ters yüz etti. Yani tavsiye etti belki de. Yani ben bunu dedim ama yani %100 gümrük vergisi koyacağım dedim ama yani o vergi de sürdürülebilir değil dedi. Bu Trump, yani Trump'ın böyle dengesizlikleri, tuhaflıkları, günü gününe uymazlığı var. Ama bu da işte piyasa açısından volatilite demek. Yani yeri geldiğinde düşüş demek, yeri geldiğinde yükseliş demek. Yani bu haftada piyasalar, dünya piyasaları derken borsaları da, altını da, gümüşü de, kriptoları da, bitcoin'i de, altcoin'leri de kastediyorum. Trump'a göre yön bulacak. Şimdi Trump'ın ne diyeceği önemli ve bundan sonra elbette Amerika'nın o ek %100 gümrük vergisini tehdit ettiği Trump'ın koyup koymayacağı son derece önemli. Eğer koyarsa ya da koyacağını bir kez daha tekrar ederse bu hafta ya da önümüzdeki günlerde bu tabii ki dünyada risk iştahını bir anda düşürür. Dünyayı korkutur. İki ülke, dünyanın iki süper gücü bir ticaret savaşına gidiyor korkusu bu. Ve yani nedensiz de bir korku değil. Yani en büyük iki ekonomiden bahsediyoruz. Bunların böyle bir ticaret savaşına tutuşması tabii ki dünya ticaretine ciddi darbe vurur. Yani o yüzden mantıklı bir korku. En son bıraktığımız noktada geçen haftanın son günü, yani cuma günü Trump bir geri adım attı. Yani şimdi piyasalar onun rahatlığıyla bu haftaya başlayacak. O attığı geri adım borsalara ciddi yükseliş getirdi. Amerikan borsaları yükselişle kapattı. Yani bir önceki hafta o sert düşüşe rağmen geçen haftayı artıda bitirdiler. Bitcoin 104 bin doların altına inmişti. Ondan kısa süre önce, Trump'ın sözünden önce Cuma günü ve 107 bin doların üzerine çıktı. Genel olarak altcoin'lerde toparlanma gördük ve aynı söz bu arada altına düşüş getirdi. Dolar da bu arada büyük paralar karşısında bir miktar Trump'ın o sözüyle değer kazandı. Yani Trump'ın açıklamaları bütün piyasaları derinden etkiliyor. Şimdi o açıdan bu hafta ne diyeceği önemli ama şimdi hani önemli dedik de ne diyecek sonuçta diyeceksiniz. Yani önümüzdeki günlerde ne olabilir? Yani büyük olasılıkla bu hafta germeyecek daha fazla. Çünkü şimdi bu ayın sonunda Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le görüşecek. Bu netleşti, bu da yeni netleşti. Bunda Cuma günü Amerikan Hazine Bakanı Scott Bessent netleştirdi. Daha doğrusu onayladı diyelim. Bu ayın sonunda Güney Kore'deki zirvede iki lider bir araya gelecek. Ve asıl işte dananın kuyruğu orada kopacak. Ve bütün zaten bu açıklamalar filan o görüşme, o son nihai pazarlığa yönelik aslında El yükseltme çabaları. Ya onun öncesinde Trump'ın bu tavrını aslında biliyoruz. Hep böyle biraz böyle yüksekten atıyor ama daha sonra yavaş yavaş çıkardığı noktadan tehdidini yavaş yavaş iskonto ediyor. İşte Cuma günü biraz iskonto etti ama asıl işte dediğim gibi asıl mesele bu ay sonunda gerçekleşecek zirvede iki ülkenin anlaşıp anlaşamayacağı. Ve iki ülke de aslında anlaşmak istiyor. Şimdi bunu da görüyoruz. Yani bütün bu afra tafrasına rağmen Trump'ın Çin'le gerçek bir ticaret savaşını göze almaya hazır olmadığı görülüyor. Yani bu Scott Bessent'ın, Amerikan Hazine Bakanı'nın yaptığı açıklamalardan görülüyor. Bu gerilim bir miktar azaldı dedi mesela Cuma günü ve bu arada Trump'ın kendi sözünden işte Cuma günü söylediği Çin'e yüksek gümrük vergisi sürdürülebilir değil sözünden görülüyor. Ve Çin'in de bu arada yumuşama girişimlerinden de görülüyor. Yani Çin de hazır değil, Amerika hazır değil ticaret savaşına ama Çin de hazır değil. Cuma günü Bloomberg'un özel bir haberi vardı. Çinli yetkililer ki bu Dünya Bankası IMF toplantıları için Amerika'daydılar. Onlar Bloomberg'e bu nadir toprak elementleri ihracatına getirilen kısıtlamanın çok etkilemeyeceğini, yani eski uygulamanın eski usul devam edeceğini Amerika ile ticaretin söylemişler. O da biraz böyle yumuşama çabası olarak görüldü. Ama sonuç olarak yani bu pazarlıkta işte dananın kuyruğu kopacak bu ayın sonunda Güney Kore'de iki lider arasında. Onun öncesinde böyle hani el yükseltme çabaları, eli göstermeme çabaları, afralar tafralar, yağmadan gürlemeler önümüzdeki günlerde de görebiliriz. Büyük olasılıkla göreceğiz. Ama çok fazla artık bence o zirveye kadar germeyecekler. Dolayısıyla piyasalar açısından önümüzdeki günler, yani bu ayın sonundaki o zirveye kadar testere piyasası zaman zaman düşüşler, zaman zaman yükselişler biçiminde gidecek. Ve büyük olasılıkla o masadan el sıkışarak kalkarlarsa, ki benim şahsen açıkçası kendi ana senaryom kalkacakları biçiminde, o zaman yeniden tam da böyle Noel Baba rallisi, yani Santa rallisi yaklaşırken yeniden piyasalarda, ama piyasa derken riskli varlıklarda bir yeniden yükseliş büyük olasılıkla göreceğiz. Benim ana senaryom anlaşacakları ve bir ticaret savaşının başlamayacağı, korkulan şeyin olmayacağı biçiminde. Çünkü iki ülkenin de buna mecali veya takati yok. Çünkü birincisi Çin ekonomisi Amerika'ya bağımlı. İkincisi Amerika'da, yani Trump tarafı da evet tamam böyle hani tribünleri oynuyor ama diğer yandan önümüzdeki yılın Kasım ayında da orada çok kritik bir seçim var. Ara seçimler var. Orada da Cumhuriyetçi Parti'nin kongredeki çoğunluğunu kaybetmek istemeyeceklerdir. Ama böyle yaparsa, böyle hani ek %100 gümrük vergisi koyar, gerçekten ticaret savaşı başlatırsa o sadece Çin'e değil Amerikan ekonomisine de zarar verir. Bunun fragmanını önceki cuma Amerikan borsalarında yaşanan sert düşüşte gördük.
Yani o düşüşlerin devamı gelirse Amerika'da hisse senedi sahiplik oranının ne kadar yüksek olduğunu, ne kadar çok yatırımcı olduğunu borsada biliyor. Yani bunun, yani borsanın kaderinin Amerika'nın aileleri için, hane halklarının ekonomileri açısından çok kritik olduğunu biliyoruz. Yani o nedenle sermaye piyasalarında yeni düşüşleri tetiklerse Trump ara seçimler açısından hiç hayırlı olmaz. Bunu da bildiğini Trump'ın ve kendi blöfünden, yani %100 ek gümrük vergisi blöfünden geri adım atacağını ben şahsen tahmin ediyorum. Ama elbette hiçbirimizin geleceği görme gibi bir yetisi yok. Kimsenin yok. Yani böyle olmayabilir. Ek %100 gümrük vergisini koymaya tevessül de edebilir. O zaman tabii ki bütün dünya piyasalarında riskli varlıklarda çok sert düşüşler görürüz. Ama o tabii ki altına ve gümüşe yarar. Şimdi geliyoruz böylece bu haftanın dördüncü büyük sorusuna. Altında tamam mı, devam mı? Geçen cuma, yani geçen haftanın son günü akşam saatlerinde Trump'ın yine biraz önce gördüğümüz kriptolara, borsalara alım getiren o sözü altına ve gümüşe satış getirdi. Kar satışı getirdi. 4379 doları gördü cuma sabahı ve oradan 100 dolardan fazla düştü. 4230 dolara kadar ons altın bir anda çakıldı aslında. Yani o nedenle gördüğümüz gibi Trump'ın ne diyeceği altın içinde son derece kritik. Ama şimdi önümüzdeki günlerde ayın sonuna kadar artık daha fazla germeyeceğini tahmin ediyoruz. Zaten bu arada büyük bankaların da tahminleri böyle. Yani JP Morgan'ın da benzer bir öngörüsünü okudum mesela geçtiğimiz hafta içinde. Yani o zirveye kadar, iki liderin görüşmesine kadar çok fazla germeyecekleri, piyasalarda artık çok büyük bir düşüş olmayacağı biçiminde. Eğer öyle olursa, yani Trump daha fazla germezse o zaman altında kar satışı devam edebilir. Çünkü çok hızlı bir yükseliş gördük. Yani hiçbir şey sonsuza kadar yukarıya gitmez. Her yükselişten sonra bir noktada mutlaka kar satışı gelir. O kar satışının ne zaman geleceğini elbette bilmiyoruz. İstanbul depreminin ne zaman olacağını bilmediğimiz gibi ama bir noktada olacak. Şimdi cuma akşamı o yaşanan o kısa çekim kar satışı kritik altında ve gümüşte. Eğer Trump'tan böyle önümüzdeki dönemde gerilimi azaltıcı yeni açıklamalar gelirse ve yine o yönde yeni gelişmeler olursa, iki ülke arasındaki gerilimi azaltıcı, başlamakta olduğumuz hafta Amerikan Hazine Bakanı Scott Bessent, Çin Başbakan Yardımcısı He ile buluşacak Malezya'da ve işte iki devlet başkanının zirvesinin ön görüşmesini yapacaklar. Oradan da yine biz böyle hani anlaşıyoruz, kendi aramızda bir yol buluyoruz biçiminde haberler sızarsa o gerilimi azaltır. Gerilimin azalması da altında ve gümüşte bu kadar sert yükselişten sonra yeni kar satışlarının bahanesi olur büyük olasılıkla. Fakat şimdi altındaki rally'nin arkasındaki sebepleri biliyoruz. Son sebep, ana sebep, asıl sebep bu gerilimdi. Yani dünyada endişe arttığında, korku arttığında bu altına güvenli liman talebi getiriyor. Gümüşe de güvenli liman talebi getiriyor. Dünyada korku ve endişe arttı. Niye arttı? İşte iki süper güç ticaret savaşına gidiyor. Korkusu altına güvenli liman talebi getirdi geçtiğimiz haftalarda. Eğer bu endişe yatışırsa altında ve gümüşte kar satışının dediğim gibi bahanesi olabilir. Ama asıl burada dananın kuyruğunun bu ay sonunda Xi Jinping ile Trump arasında yapılacak zirvede kopacağını unutmayalım. Altında tamam mı devam mı dedik. Kitco'nun anketine de bakalım. Bir kıymetli metaller yatırım şirketi ve her hafta bunu biliyoruz. Pazar günleri bu videoda aktarıyorum. Wall Street'te kıymetli metal yani altın, gümüş stratejistleriyle bir anket yapıyor. Bu hafta başlamakta olduğumuz hafta altında yükseliş devam edecek mi yoksa duracak mı diye soruyor. Ama gördüğünüz gibi analistler bu haftada ons altındaki yükselişin sürmesini bekliyor. Evet, Amerika'dayız. Amerika'da kalacağız yine mecburen. Çünkü bu hafta dünyanın yanıt arayacağı, piyasalara yön verecek olan bir başka soru var. O da Amerikan bankacılık sisteminde hamam böceği var mı? Perşembe günü Amerika'da iki küçük banka kredilerinin battığını açıklayınca bir anda banka hisselerine ağır bir satış geldi. O da yine bütün dünyada risk iştahını düşürdü. O da yine altına alım getirdi. Yani Cuma günü 4379 doları altın onunla aslında gördü. Yani bütün işte risklerin, endişelerin üzerine damla oldu. Çünkü o iki küçük Amerikan bankasının bu açıklaması bankacılık sisteminde sistemik bir riskin olabileceğini düşündürdü. JP Morgan'ın CEO'sunun bir sözü vardı. Hamam böceği işte o. Dedi ki bir yerde hamam böceği varsa başka hamam böcekleri de vardır. Şunu kastetti. Yani bir bankada batık krediler varsa başka bankalarda da vardır. Ve hatta hani bir banka şu anda zordaysa başka bankalarda zorda olabilir. O işte aslında sistemik kriz riskini, ihtimalini o akla getirdi. JP Morgan CEO'sunun o sözü ve onunla altın 4379 dolara kadar yükseldi. Dünyada risk iştahı düştü. Borsalarda sert satışlar Perşembe gecesi gördük. O sabah Asya borsaları da eksideydi. Sonra fakat Cuma öğleden sonra bunu unuttu piyasalar. Ama unutmuş olmaları bu riskin ortadan kalktığı anlamına gelmiyor. Bu hafta gözler yine Amerikan bankacılık sisteminde olacak. Eğer böyle hani riskin gerçekten olduğunu gösteren yeni açıklamalar, yeni veriler gelirse yeniden riskli varlıklarda, borsalarda sert satışlar görebiliriz ve o da ters tarafta altında ve gümüşte yeni alımlara pekala neden olabilir. Ve son olarak 6. soru, böylece yine yurt içine geliyoruz. Bu hafta sıra kimde? Arka arkaya büyük operasyonlar oluyor. İşte Ciner grubu, İstanbul Altın Rafinerisi. En son geçtiğimiz hafta bu zincirin son halkasında Şişecam'ın, ki Türkiye'nin en büyük sanayi şirketlerinden biri, eski yönetim kurulu başkanına Ciner grubu ile ilgili soruşturma kapsamında yurt dışına çıkış yasağı konuldu. Yani çok büyük bir şirket. Bu soruşturmalar, operasyonlar bir zincire dönüştüğü için, yani arka arkaya geldiği için, bir örüntüye dönüştüğü için bunun devamı da var diye insana düşündürüyor. Doğal olarak bunun sonucunda bu hafta sıra kimde diye sorduruyor. Evet, bu haftanın son büyük sorusu sıra şimdi kimde? Bu sorunun piyasaları alttan alta gerdiğini ve yatırım ortamını açıkçası bozduğunu söylemek yanlış olmaz. Yani bu soruşturmaların, dosyaların içeriğinden bağımsız olarak söylüyorum. Elbette suç işleyen iş insanları, şirketler varsa elbette üzerlerine gidilmeli. Ama neden arka arkaya gelmeye başladılar, neden bir anda sökün etti sorusunu yine bu hafta sormaya devam edeceğiz. Evet, hepinize iyi bir hafta diliyorum. Önümüzdeki pazara kadar kendinize lütfen iyi bakın.